Ee, sokak hayvanlarının uyutulması hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, dün, dün bir tane vatandaşımız e, sokakta hayvanlar e, hayvanlar çocuklara zarar veriyor, hayvanseverler e, çocukları hayvanlardan daha az seviyor gibi bir açıklama yaptı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya bu bir canilik, hayvana niye zarar veriyor ki? Hayvana zarar vermesine gerek yok ki zaten. Sen hayvana bir kötülük yapmazsan hayvan sana kötülük yapmaz ki.
Evet. Hayvanseverlerin sokak hayvanlarına e, zarar, e, sokak hayvanları için çocukları yok saydığı tezi o zaman burada çürüyor, değil mi?
Evet, teyzenin yanlışı o. Teyzenin yanlışı.
E, peki suya yapılan yüzde dört yüz kırk altılık zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok. Şekillerde gördüğün gibi bak nasıl alıyor suları.
Evet. Evet, A- Antalya Büyükşehir Belediyesi şebeke suyuna yaptı bu zammı. E, yüzde dört yüz kırk altı, yani daha önce e, bir nokta doksan üçe e, kullanabildiğimiz metreküpünün suyu şu an on liraya kadar çıkıyor.
İşte diyorum ya çok, o zaman biz ne yapacağız? Duş da almayacağız. Sokakta gezeceğiz. Ya, yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Düşüncemiz net yani sonuçta bütün canlıların yaşam hakkı var. Dolayısıyla e, canlıların yani hayvanların yaşam hakkını biz e, imarla yok ettiğimiz için sahiplenmeyen de bizleriz. Yani ana, ana sorun aslında bizlerde. Hayvanlar normalde şehirde yaşayan sokak hayvanlar normalde zaten uyum sağlamış. Onlara gerekli şekilde bakılıp e, e, beslendikleri sürece, aşılandıkları sürece normalde bir sorun yok. Ha, çocuklara saldırmasının sebebi e, hayvanların e, ters tepkiyle karşılaşmalarından dolayı <laughs> dolayısıyla hayvan da kendi tepkisini veriyor. Problemin ana kaynağı insanların e, yaşam haklarını, e, diğer hayvanların yaşam haklarını yok ettiği yerlerde çözüm üretmemesi. İşin kolayı nedir? Uyutmak yani, öldürmek yani. Öldürme mantığını o zaman tecavüz edenleri de öldürsünler veya işte başka insanları yaralayanlara da, delileri de öldürsünler. Eğer mantık buysa düz mantık bunu gerektiriyor. Dolayısıyla bu yani hükümetin siya- siyasi olarak kendi e, taraftarını mutlu etmek için yaptığı bir şey. Yani toplumun talebi değil bu. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ee, Evet, peki Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin suya yaptığı yüzde dört yüz kırk altılık bir zam söz konusu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ha, bu konuda e, yani mantıksız, e, bunun neden yaptığını açıklaması lazım. Yani birim birim kalem biz algılayabilelim ki neden olduğunu e, bilelim. Yani zam yapılmasına herkes karşı ama neye göre zam yapıldığını anlatabilirse e, anlatabilir. Belki bundan önceki e, şey E, uzun süre zam yapmadı veya başka konular var, bilemiyorum. Sonuçta halkı bilinçlendirmesinde fayda var. Ya da metreküpte der ki işte X metreküpe kadar kullanımda şu kadar ama bunu geçince kademeli artış yaptırır. Dolayısıyla israfın da önünü kesebilir.
Daha önce beş metreküpe kadar olan suyu bir seksen üçe kullanıyorduk. Şu an on liralara kadar çıktı bu e, fiyatlandırma.
Yani dolayısıyla hangi iktidarın yani to, yani ben altmış yaşındayım. Benim gördüğüm bir tek şey var. Son yirmi beş senedir her şey siyasi odaklı karar veriliyor. Problem bu. Yani ülkede e, ülkenin e, genel e, adaleti veya e, dengesi oluşmadığı için, para, finansal dengeler oluşmadığı için insanlar zamları kendilerine şey olarak görüyorlar, e, zulüm olarak görüyorlar. Öbür taraftaki maliyetleri konusunda bir fikrimiz yok. E, işletmelere bakıyorsunuz, dengesiz rakamlar var. E, dolayısıyla Türkiye'de ana sorun adalet yok. Adalet olmayınca ahlak yok. Ahlak olmayınca hayvan hakları da yok. Yani bu dağlara kadar gidiyor işte. Yani ben burada gidip gelen bir kişiyim. Burada evim de var. Ama hızlı bir e, konutlaşma var. E, bu konutlaşmanın da alt, altyapısı var. E, altyapının da çözümü için finans gerekiyor. E, bununla ilgili, ilgili de merkez hükümetle ilgili belediyeler arasında bir açmaz var. Dolayısıyla bunları halk çekiyor. Halk da tepki koymayan bir toplum. Tepki koymayınca da verilen işte zammış, yani her şeye okey diyor. Problem bu.
Mesela bölgemizin e, değerini anlatmak için yapılan bir şenliğimiz var. Gökbel Yayla Şenliği. Önümüzdeki hafta sonu tekrar olacak. Hiç daha önce bulundunuz mu Gökbel Yayla Şenliklerinde?
Bulunmadım ama bilgim var. Bulunmadım ama bilgim var. Orada problem şu. E, buradaki sıradan halkın oraya ulaşımını, e, bu koordinasyonu belediye akıllı bir şekilde, sosyal bir şekilde çözerse herkes katılabilir. Yani arabası olan veya imkanları olanlar gittiği sürece bunun şenlik sadece e, şey olmuş oluyor. Sadece bir gösteri olmuş oluyor. Başka hiçbir faydası olmamış oluyor.
Evet. Önceki dönemlerde sponsorluklarla alakalı açıklama yapılmıyordu. Kimden ne kadar bağışçı olunduğu ile ilgili bilgi geçilmiyordu. Şu an e, yeni başkan Tarık Özçelik e, açık liste vereceğinden bahsetti. Bu konudaki fikirlerinizi alabilir miyiz?
O mantıklı bir şey çünkü sponsor kendini teşhir etmek ister. Yani parayı koyduğu zaman kimileri görüntü yapmak ister, kimileri siyasilere veya yeni yeni yönetime yaranmak için yapar. Yani bunlar bunları pozitif anlamda e, bu bir şey, e, siyasi bir hile aslında bence. Yani doğru doğru bir çözüm. E, yani Kendisini teşhir edilmesini istemeyen de zaten e, ona sitemlik koyar, yaptırtmaz. O seçime bağlı bir şey. Ama bu tip sosyal etkinliklerin oluşabilmesi için buradaki yabancılar ve yerlilerin oraya transferini, e, orada ağırlanmasını ve dönüşlerini e, şeyin belediyenin organize etmesi lazım. Ana sorun bu yani oraya ulaşmak için e, belki yani en basitini söyleyeyim. İşte ne var? Yukarıda seyir tepesi falan var. Kişisel imkanlarınız olmadığı sürece oraya gidemiyorsunuz. E, taksiye biniyorsunuz veya misafiriniz geliyor. Tamamen e, birilerinin e, rantın, rantın üzerine kurulu. Mesela bunu daha iyi organize edebilirler. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz, iyi günler.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Gökbel Yayla Şenlikleri'nde daha önce bulundunuz mu bölgemize gerçekleştirilen?
Açıldığından beri her zaman devamlı takip ederim. Her sene giderim. Zaten evimiz de var orada.
Peki e, yayla şenliklerinden beklentileriniz ne, nelerdir? E, ya da aksama olan konulardaki fikirlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi vallahi Adem Başkan bayağı güzel götürüyordu. İnşallah bizim başkandan da aynı beklentiyi bekleriz yani. Aynı şeyi, aynı kaliteyi. O şeyleri mesela cumartesi günü olan şenliği beklerim bu sene yine. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Millet şey diyor, bir olacak diyor, bir olmayacak diyor. Artık güreşler bile çok güzel. Aynı şeydeki olursa çok iyi olur. Çok memnun kalıyoruz yani. Her sene takip ederim. Devamlı.
Daha önceki senelere oranla e, tuvalet sayısının arttırıldığı, e, dizaynın değiştirildiği ve aynı zamanda sponsorlukların e, açıklanacağı gibi bir takım yeni e, gelişmeler var. Bu konudaki fikirleriniz nedir?
Vallahi şimdi bilmiyorum tam e, gerekli şeyleri de. Yani Gökbel şenliklerine tamam ama aynı hassasiyetle durulmasını beklerim yani. E, tabii memnunuz, çok güzel yani Alanya için.
Memnunsunuz. Evet.
Biraz geleneksel olmuş zaten Gökbel şenlikleri ya. Bekliyoruz yani her zaman.
Evet, bölgemizin tanıtımı için önemli olan en güzel şekilde festivalimizin gerçekleşmesidir.
Tabii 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 tabii. Tabii. En güzel en güzel. Tabii tabii.
Ee, peki daha önce e, beş metreküpünü bir seksen üçe kullandığımız suyu şu an on liraya kadar çıkan yüzde dört yüz kırk altılık zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ama çok gelmiş ya. Bu kadar beklemezdim ben. Tam her şeye zam geliyor ama yüzde dört yüz, yüzde beş yüz zam çok ya. Hadi olsun hadi ya, yüzde yüz olsun ya. Yüzde yüz elli olsun. Ama yüzde beş yüz çok ya. Çok zam. Bu yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani mesela bir Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek. Çok sevdiğimiz başkan. Halk adamı, halktan gelme. Yani bu suyu da artık bu kadar yapmaması lazımdı. Ama biraz daha tamam ama yani usturuplu olsa biraz sağ olsa hadi yüzde yüze biz razıydık ya. Yüzde yüz elliye de razıydık. Ama yüzde beş yüze çok fahiş olmuş. Hiç beklemiyorum yani. Hiç beklemiyorum bu kadar.
Eee, peki son zamanlarda pazartesi son oturumu gerçekleşecek olan sokak hayvanlarını koruma yasası ile ilgili hayvanların uyutulması, toplanması, gereken durumlarda ötenazi gerçekleştirilmesiyle ilgili fikirleriniz nelerdir?
Yani ötenaziye karşıyım. Ötenazi olmaz. Kesinlikle. Hayvan zehirlenip öldürülmez ya. Yani belediyeler tamam ama başka bir şey düşünülebilir yani. Öldürmek çözüm değil ya. Burada besliyoruz, biz de besliyoruz burada. Kedileri besliyoruz yani. Şu mahallemizde çok sokak kedisi var. Kedimiz bile var. Benim ayak sesimi tanıyan kedi var ya. Sabahla benimle dükkan açar, gider. Ya yazık. Olmaması gereken bir şey. Ben buna karşıyım yani. Olmaz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim her zaman.
Videoyu izledik tekrardan abinin sesi. Sokakta hayvanlarla yaşamaktan mutlu musunuz?
Efendim?
Sokakta ha- e, sokak hayvanlarıyla yaşamaktan memnun musunuz?
Vallahi sokak hayvanım da yok. Olmasa daha iyi.
Sokakta olmasa daha iyi.
Evet, olmasın. Sokakta hayvan niye? Ne lazım hayvanlar?
Ee, neden zararlı buluyorsunuz sokakta hayvan olmasını?
Vallahi ben dışarı çıkmıyorum. İster olsun ister olmasın da hep herkes can. Hepsi can.
Peki bu so- hayvanların sokaktan toplanıp e, rehabilitasyon merkezlerinde uyutulacağını biliyor musunuz? Yani öldürüleceğini bir ay içerisinde sahiplendirilmediği takdirde.
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum. Bir yere çık.
Sokak köpekleri toplanıp öldürülsün ister misiniz?
Ölmesin onlar da cana.
Ee, peki bu suya yapılan yüzde beş yüzlük zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi anlamadım, kulak duymuyor.
Ee, suya yapılan yüzde beş yüzlük, yani işte yüz liraya kullandığımız suyu artık beş yüz elli liraya kullanacağız. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
He.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir zam artışı söz konusu.
Vallahi indirimli olsa istiyor da yavrum. Benim evim kira, suyum kira. Çalışanım yok.
Teşekkür ederiz.
Bir de teşekkür ederim.
Hiç Gökbel Yayla Şenlikleri'nde bulundunuz mu?
Efendim?
Alanya Gökbel Yayla Şenlikleri'nde bulundunuz mu?
Vallahi hiçbir yere çıkmadım, yalan söylemeyin. Evdeyim.
İyi günler, merhaba gençler, nasılsınız?
İyiyiz.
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 Ee, Gökbel Yayla Şenlikleri'ne gidiyor musunuz bu sene?
Evet.
Evet.
Önceki senelerde sevdiğiniz ya da keşke şu olsaydı şenlikler dediğiniz neler var bakalım?
Ee, konser.
Konser. Ne konseri?
Şarkı.
Şarkı. Seviyorsun o zaman şenlikleri, doğru mu?
Evet.
Peki siz şimdi sokakta oyun mu oynamaya çıktınız?
Evet.
Evet, bisiklet sürüyoruz.
Ee, peki önünüze e, sokak hayvanları çıktığı zaman kediler, köpekler, onlarla da e, oynuyor musunuz yoksa rahatsız mı oluyorsunuz?
O
Ee, ben hep e, karşıdan şey bakarken geçerken hep hayvan önünden geçiyor, susuz oluyor ve bir kap buluyorum. Kabın içine çöpten bulduğum suları döküyorum. Yani haram etmiyorum suları.
biz bizim bahçemizde de kediler, kaplumbağa falan var.
Sütleri.
Onlara ben salatalık, Kabukları veriyorum, su falan veriyorum kedilere. Kaplumbağalara da su veriyorum.
O zaman sokakta hayvanlarla yaşamaktan mutlusunuz, değil mi?
Evet. Evet. Onlar bir canlı. Yani mesela ağaç kesilse şey insanlar nefes alamaz yani. Ağaç senin nefesini şey yapıyor. Mesela arabanın egzozundan çıkan şey dumanla ağaçlar temizliyor. Biz temizlemiyoruz.
Teşekkürler çocuklar. Keşke herkes sizin kadar bilinçli olsa. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yüzde beş yüze varan yaptığı zam hakkında suya ne düşünüyorsunuz?
Ama çok borçları vardı. Çok yazık oldu adamlara. Ben çok seviyorum Muhittin Böcek'i. Antalya Belediye Başkanı'nı.
Hı hı.
Çok harika bir adam. Ne yapsın, nasıl ödesin borçları?
Evet, bu, bu zammı normal karşılıyorsunuz o zaman. Doğru mu?
Normal karşılamıyorum esasında da. Alanya için.
Evet. Peki Gökbel Yayla Şenlikleri'ne daha önce bulundunuz mu?
Hiç gitmedim.
Anlıyorum. E, bu yıl gitmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum tabii.
E, umarım sizin için her şey çok güzel geçer. E, peki sokak hayvanları ile ilgili e, sunulan e, kanun tasarısıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Derhal geri çekmeleri lazım o kanunu. Asla, onlar da can taşıyor. Yazık değil mi yani hayvanlara? Kısırlaştırırlar ve belediyenin yerleri var. Orada yaşarlar.
Evet. Peki önceki dönem e, Alanya e, Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun muydunuz?
Hiç memnun değilim. Asla ve asla.
Peki nelerin bu dönem için daha farklı olmasını, değiştirilmesini talep ediyorsunuz?
Şimdi e, yeni gelen Osman Özçelik son derece Alanya adayını buldu. Açık söylüyorum. Ve yollara başladı yapmaya, sahillerde her şey pırıl pırıl olacak. İki buçuk ay oldu geleli. Bundan sonra daha çok çok güzel olacak. Ve şehir içerisine gelecek şimdi. Çok güzel olacak. Ben çok seviyorum, çok memnunum. Her şeyden önce dürüst, şeffaf.
Evet, teşekkür ederiz.